Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda raster dönüştüreceğiz. M yirmi beş B dört JPEG formatında bir raster var elimde. <clears throat> Şimdi bunun dönüşümünü yapacağım. Öncelikle Pindex'imi çağırayım arkadaşlar. Sonrasında raster dönüşümünü yapalım. Böyle M yirmi beş B dört rengi çok soluk. M yirmi beş B dört indeksimizi açtık arkadaşlar. Şimdi raster dönüşüm için öncelikle elimde dedim JPEG formatı var. Raster diyorum iki nokta dedikten sonra M yirmi beş B dört JPEG'imi seçtim. Şöyle sol alttan tutup arkadaşlar şöyle tıkladıktan sonra tamam diyorum. Az önce koordinatların kalıcı olmasını ister misiniz sekmesi çıktığı zaman ona o hani ne anlama geliyor tam olarak ben de bilmiyorum. Bazen evet diyorum, bazen hayır. Siz de kendinize göre ayarlarsınız. Şimdi arkadaşlar ee, çağırdım şimdi raster'ımı. Ne diyorum? Tekrardan raster diyorum arkadaşlar. Bu sefer raster dönüştür dedikten sonra şöyle bir sayfa açılıyor bize. Üst taraf afin dönüşümü, alt bilinear şeklinde olacak. Buraya da e, noktalarımı ekleyerek dönüşümü yapacağım. Sağ tık yapıyorum arkadaşlar. Nokta ekle dedikten sonra raster'ımın e, duyarlılığı hassas bir şekilde şöyle köşesine bir tane nokta ekledikten sonra limit bul dedim arkadaşlar. Son nokta yakalayı açıp e, raster'ımın bu tutmuş olduğum sol üst köşesine, yani bunun normalde arkadaşlar koordinatlı bir şekilde burada olması gerekiyordu. Ben hani bu raster'ın bu koordinatsız yani JPEG formatını kendi pindeksine gelecek şekilde ayarlamaya çalışacağım. Birinci noktamı ekledim arkadaşlar. Ekrana sağ tık yaptım. Tekrar sağ tık nokta ekle dedikten sonra ikinci noktam için şöyle yaklaşıyorum. Arkadaşlar hata oranımın ikinin altında olması gerekiyor. O yüzden olabildiğince ne kadar az hata olursa o kadar iyi arkadaşlar. Üçüncü noktamı ekliyorum. Dört köşeden nokta eklemem yeterli oluyor arkadaşlar. Daha fazla eklemeye gerek yok.
Üçüncü noktamı ekliyorum. Sağ tıkladım. İnşallah hata oranı tek seferde az çıkar. Çok uğraştırmaz bizi. Evet. Arkadaşlar hata diyor seksen bir. Bunun ikide olması lazım. Şimdi resim koordinatlarını şöyle e, üzerine tıkladığım zaman şu üç nokta geliyor arkadaşlar. Oradan ilk e, raster'ın üzerinde oluşturmuş olduğum noktaları değiştirebiliyoruz. Şöyle iyice yaklaşıyorum. Kırmızı olan indekse koyduğum değil de raster'ın noktalarını değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Onu şöyle yaptım. yetmiş dokuza düştü. İkinci noktamı değiştiriyorum. Şöyle yapsam yetmiş sekize düştü. yetmiş yedi. Yani şöyle bir şey seçebilirim aslında. Bu şekilde. yetmiş altı. Üçüncü noktada değişiklik yapalım. Hata oranı yani yetmişlerde kaldı. Bazen tek seferde çok kolay bir şekilde dönüşüm yapılabilirken bazen defalarca kez uğraştırabilecek bir iş arkadaşlar raster dönüştürme. Şu an olabildiğince uğraştırıyor beni. Arkadaşlar hata oranını işte ikiye düşürene kadar ikinin altına e, bu şekilde uğraşacağız. Ama benim sürem şu an yetersiz kalacağı için on dakika çekebiliyorum. E, video çektim programdan kaynaklı. Çok fazla uğraşmayacağım. Benim hata oranım biraz yüksek bir şekilde dönüşüm yapacağım. Ama siz Hata oranı dediğim gibi çok az olabilecek şekilde, ne kadar az olabiliyorsa o, o şekilde, ne kadar az yapabiliyorsanız hatayı o şekilde dönüşüm yapabilirsiniz. Ben şu an dönüştür diyeceğim. Çünkü süremiz yetmeyecek. Ya böyle de dönüştürebilir misiniz? Dönüştürebilirsiniz ama e, haritanız hassas olmaz. Yani eğer işin ucunda işte bir kazanç sağlayacağınız bir iş yapıyorsanız ve bu kontrolden geçecekse ya da sonuçlarınız kötü e, bir şekilde size dönüşüm yapabileceği bir işte çalışıyorsanız hassas olmanızı tavsiye ederim. Ama ben en azından kabataslak nasıl yapıldığını sizlere göstereyim diye hızlı bir şekilde yapacağım bunu arkadaşlar. Dönüşüm birkaç dakika sürebiliyor arkadaşlar. Şöyle ben süremi donduracağım şimdi arkadaşlar. Dönüşüm sonrasında tekrar açacağım. Ya da bekleyeyim mi? Arkadaşlar böyleyken süreyi donduruyorum. Ben dönüşüm yapıldığında tekrar açacağım. Hani hiçbir şeye dokunmadan bütün aşamaları görmüş olacaksınız. Sıkıntı olmayacak. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Şöyle işlem tamamlandı diye hmm, bilgi geldi. yüz doksan beş saniye sürdü dönüşüm. Tamam diyorum. Arkadaşlar dosya adı dediği kısım e, kaydolacak yeri direkt e, benim JPEG formatımın olduğu klasörü kendisi zaten seçtiği için buraya hiç dokunmuyorum. Dosya tipi E C V seçiyorum. Tamam diyorum. E C V kaydediliyor diye ekran geldi. Evet. Heh. Arkadaşlar dönüşümümüzü böylelikle yapmış olduk. Şöyle deniz önce maviydi, şimdi renkler arkadaşlar e, değişebiliyor. Onun ayarları var. O ayarları da inşallah başka bir videoda sonrasında gösteririm. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şöyle klasörüme geliyorum. Gördüğünüz gibi E C V, D R E hepsi geldi. Hem E C V de açılabiliyor Netcad'de, D R E uzantılar da açılabiliyor. E, dönüşümümüzü bu şekilde yapmış olduk.
Saklamak ister misiniz diyor. Hayır diyerek çıkıyorum ben. Sonrasında Netcad'imi açıp direkt bu E C V uzantıyı arkadaşlar kullanabiliyoruz. Dönüşüm bu şekilde yapmış olduk. Süremiz çok az olduğu için aslında tekrar Netcad'de açmak istiyordum ben ama süremiz yetersiz olduğu için dönüşüm bu şekilde olsun hadi. Bu videoda böyle olsun.